Çaldığı bağlamayla gündem olmuştu Türkiye seçimlere giderken. O çaldıkça parlatıldı imajı. Hatta fenomen diye tanıtıldı. O bir Türkiye sevdalısıydı okyanus medyasına göre. Tüm sempatisiyle göz kırptı seçmene. Vatan, millet, bayrak diyordu kandilin aydınlattığı yüzüyle.
Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bayrağı hepimizi temsil eder. Türkiye Cumhuriyeti bayrağının layık olduğu şekilde bütün toplumu temsil edeceği onurunu elbette ki korumak isterim.
Terör örgütü PKK'ya bile silah bıraktıracağını söylüyordu. Okyanus medyasının en çok yer verdiği siyasi figür olmuştu bir anda Demirtaş. Pensilvanya ise desteğini Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi'ne yapılan paralel ziyaretle iletmişti. Ama en çok da CHP destekliyordu HDP'yi. 7 Haziran seçimleri öncesi CHP'nin en önemli hedefi HDP'nin barajı geçebilmesiydi. CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu iktidar olmaları halinde yola HDP ile devam edeceklerini söylüyor. Genel Başkan Yardımcısı olan Murat Özçelik ise gururla HDP'ye oy verdiğini açıklıyordu sonrasında. Kılıçdaroğlu PKK silah bırakmaz diyerek terör örgütü PKK yöneticileriyle paralel açıklamalar yapıyordu.
PKK silah bırakmaz. Niye bıraksın? Kürt silah bırakmaz.
PKK Türkiye'yi terk edip Kandil'e çekilse dahi silah bırakmaz. Orta Doğu'nun atmosferi buna izin vermez. Bu gerçeği de hepimizin görmesi lazım. Neden? IŞİD'le çarpışıyorlar.
Tarihte eşine az rastlanır bir imaj çalışmasıydı yapılan. Gelmiş geçmiş en büyük sihirbaz olarak anılan Harry Houdini'yi bile kıskandıracak bir illüzyondu, sahneleniyordu. Türkiye'yi kucaklayan bir parti diye propagandası yapılan HDP %13 oy aldı 7 Haziran seçimlerinde. HDP eş Genel Başkanı Selahattin Demirtaş ve CHP Milletvekili Şafak Pavey yapılan işbirliğinin itirafı olan görüntülerle poz verdiler kameralara.
Nasılsınız?
Sağ olun, siz nasılsınız?
İyi misiniz? Çok teşekkür ediyorum.
Kutluyorum.
Çok sağ olun.
Birlikte iyi salladık diye düşünüyorum.
Umarım her şey daha iyi olacaktır. Hep birlikte daha iyisini başarırız.
Umuyorum. Sağ olun. Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ediyorum efendim.
Sağ olun.
Artık ölümüz bile %13 oy alır diyordu Demirtaş 7 Haziran seçimlerinden sonra. Türkiye'yi terörle kirleten PKK'nın sözde yöneticileri de Demirtaş'la aynı kanaatteydi. Emanet oy yok diyordu terör örgütü PKK. HDP'nin %13 oy alması teröre dayanak yapıldı. Terör örgütü PKK fakir Kürt gençlerini ölüme gönderdi. Hendekler kazdırdı, barikatlar kurdurdu.
PKK terörü tırmandı 7 Haziran seçimlerinden sonra. Çünkü HDP'nin aldığı %13 oyu halkın PKK'yı desteği zannetmişti Kandil. Ancak Kandil'deki hesap 1 Kasım'a uymadı. HDP 1 Kasım seçimlerinde yaklaşık 1 milyon oyla 21 milletvekili kaybetti. Halk anlamıştı PKK'ya silah bıraktıracağım diyenlerin gerçek yüzünü ve yaldızları dökülmeye başladı HDP'nin. Geçti dost kervanı türküleri çalan Demirtaş'ın söylemi bir anda değişti. Daha doğrusu aslına rücu etti. 1 Kasım öncesi terör örgütü PKK'ya silah bıraktırmaktan bahseden Demirtaş artık hendek kazarak direnişi büyütmekten bahsediyordu.
Bize emaneten oy vererek de HDP'nin Türkiye'de demokratik siyasetin önünü açmasını isteyenleri de mahcup etmeyeceğiz.
Kusura bakmasınlar. Gençler hendek kazıyormuş, halk barikat kuruyormuş. Başka bir yol gösterin, onu yapsınlar. Nereye şikayet etsinler?
Efendim, Kürtler kimliğine kavuşursa biz ne olacağız? Bir şey olmayacaksınız. Bugüne kadar kimliğiniz neydiyse, nasıl yaşıyorduysanız öyle yaşayacaksınız. Sadece Kürtler de bugüne kadar sizin yaşadığınız gibi yaşayacaklar. Bu kadar. Bu konuda bir eşitlik olacak. Yani bunu tabii ki buradan bölünme çıkmaz.
Buradan bölünme çıkmaz diyor.
Tam tersine birlikte yaşamanın formülü bu.
Artık gelecek yüzyılda bir Kürdistan gerçeği olacak. Belki bağımsız devletleri de olacak Kürtlerin, federal devletleri de, kantonları da olacak, özerk bölgeleri de.
Şimdi bir şey değil. Yani Sağlık Bakanlığı rahatsız değiliz.
Yani siz Türkiye Cumhuriyeti sözünden rahatsız mısınız?
Türkiye Cumhuriyeti resmi bir devlet. Biz Türkiye kavramından da Türk kavramından da huzursuz değiliz.
Büyük temizlik operasyonuymuş. Yok bilmem silip süpürme operasyonuymuş. Siz kimsiniz ya? Siz kimi nereden süpürüyorsunuz? Siz ancak bu toprakların kanalizasyonunu temizlersiniz. Başka da bir şey temizlemeyiz.
HDP güçlenince PKK'nın silah bırakması daha gerçekçi olacak. PKK'ye silah bıraktıracak olan AKP değil, HDP'dir.
Bu direniş kazanacaktır. Öyle hendek, çukur diyerek küçümsemeye çalışanlar da dönüp tarihe baksınlar.
Sadece bununla da kalmadı Demirtaş. 1 Kasım seçimleri öncesi Türkiye Cumhuriyeti Devleti bayrağı hepimizi temsil eder diyen Demirtaş, şimdilerde bölücülükle bezeli açıklamalar yapmaya başladı.
Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bayrağı hepimizi temsil eder. Türkiye Cumhuriyeti bayrağının layık olduğu şekilde bütün toplumu temsil edeceği onurunu elbette ki korumak isterim.
Kürtler artık kendi coğrafyasında, Orta Doğu'nun orta yerinde siyasi bir irade olacaklardır. Artık Gelecek yüzyılda bir Kürdistan gerçeği olacak.
Okyanus medyasının bir zamanlar Türkiye Partisi diye allayıp pulladığı Demirtaş anlattıkça itiraf ediyordu. İtiraf ettikçe anlatıyordu gerçek yüzünü. Korkmaya gerek yoktu. Nasıl olsa 1 Kasım'da HDP seçimi kaybetmiş, kaybedilecek başka bir şey kalmamıştı. Yani takke düşmüş, kel görünmüştü artık.
Korkulacak bir şey yok. Gerçekler gün yüzüne çıktı.
HDP eş Genel Başkanı Demirtaş korkanlara böyle sesleniyordu. Birlikte iyi salladık diyenlerin gözünün içine bakıyordu Demirtaş. İhanet suçlamaları artınca güne kadar hendek kazanlara arkadaş diyenler çark etti önce.
Barikatları kuran arkadaşlara da, kişilere de, kim yapıyorsa onu bilmiyoruz tabii. Kesinlikle siz Tahir Elçi'yi seviyorsanız onun vasiyetinin gereğini yapın. Kaldırın onları. Hendek kazıyorsunuz, birileri savunuyor. Olmaz. Hendekleri kimse savunamaz. Savunan insan demokrasiden, özgürlükten, adaletten, hukuktan yana değildir.
Bölge halkı Kürtlerin haklarını savunduğunu iddia eden HDP eş Genel Başkanı Demirtaş'tan umudu kesti. Demirtaş'ı seçimlerde ona en büyük siyasi desteği veren CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'na şikayet etti. Kılıçdaroğlu kendisine Diyarbakır'dan yazan bir vatandaşın mektubunu okudu övünçle. HDP'nin neden kendisine şikayet edildiğini anlamadığı ortadaydı.
Merhaba Sayın Kılıçdaroğlu. Ben Diyarbakır'dan Kubilay. Tüm esnaflar olarak zor durumdayız. Olaylar Diyarbakır'ı ölü bir şehre dönderdi. HDP ve diğer Kürt yandaş örgütleri halka çok eziyet çektiriyor. Diyarbakır içinde 23 gündür sokağa çıkma yasakları var ve HDP'nin gençlik örgütü her gün bir yerde olay çıkarıyor. Buna bir çözüm istiyoruz. Umudumuz sizsiniz.
Nasılsınız?
Sağ olun, siz nasılsınız?
İyi misiniz? Çok teşekkür ediyorum.
Kutluyorum.
Çok sağ olun.
Birlikte iyi salladık diye düşünüyorum.
Ancak gelinen süreçte hendek siyasetinin oluşturduğu baskı nedeniyle CHP'nin desteğini çekebileceği yönündeki sinyaller terör örgütü PKK'yı da harekete geçirdi.
PKK silah bırakmaz.
PKK'nın sözde yöneticilerinden Duran Kalkan CHP'ye çağrı yaptı.
Niye bırak? Kürt silah bırakmaz.
CHP safını net olarak ortaya koymalı dedi Kalkan. En başta CHP'ye sorumluluk düşüyor. Bütün tutarlı sosyal demokratları çağırıyoruz. Demokrasi cephesine katılın. Kimsenin ayrılması vesaire yok. Herkesin özgürce yaşadığı demokratik Türkiye sistemini kuralım. Türkiye'nin siyasi tarihinde benzeri görülmemiş bir ilişki olarak geçti CHP ve HDP'nin işbirliği. Kılıçdaroğlu, hendekleri savunan Demirtaş'a karşı hala kelimelerini özenle seçiyor. Öz yönetim ve özerklik açıklamalarına yönelik tavır koymuyor. Ancak hendekler derinleştikçe Kılıçdaroğlu'nun tavır değiştireceği ve HDP'ye sırtını döneceği konuşuluyor.
Barikatları kuran arkadaşlara da, kişilere de, kim yapıyorsa onu bilmiyoruz tabii.